Ne oldu bu uşağa da? Sabahtan beri hiç mani yazmadı. Vaz mı geçti acaba? Huu. Hulli yengem de uyku ilacını baytardan aldı herhalde. Ha ne oldu? Uy. Üf, uyu da ne oluyor? Evden kaçıp diskoya mı gideceğim? Anca balkona çık Habibe.
Bakıyorum çok tedariklisin.
Ayıp ettim. Bizde her şey mevcut.
Adem, biz onun yerine arabada mı otursak acaba ha?
Heh. O zaman Habibe'yi göremem.
Ha. Doğru. Çekirdek.
Alırım bir daha. <laughs>
Adem, saklan, Adem saklan Habibe, saklan Habibe. Kimse yok. Aa, kız Habibe.
Oy Defneciğim. Ne yaparsın öğlen öğlen pijamayla sokakta?
Canım ne yapacaksın ne yaptığımı? Sen onu bunu bırak da. Sen nasıl becerdin ya sosyal medya fenomeni olmayı ha?
Aman deli uşağın biri takmış bağ kafayı maniler yazıp durur.
E sen de yazıyormuşsun ya Habibe. Neyse, sen biliyor musun kim olduğunu?
Yok bilmiyorum. Çok gizemli bir uşak. <laughs> Maşallah o.
Kız Habibe, ha nasıl kaçtın odadan? Hani sızmışım kaçmayı bahane bulmuşsun. E sen artık hiç tekin değilsin Habibe. Her yerin firfirik firfirik oynay. Uy, gir içeri. Gir dedim sana.
Adem.
Evet.
Ortaya çıkmıyorsun, Habibe'ye görünmüyorsun Adem.
Sen saf mısın Defne bacım? Zaten çıkamıyorum.
Öyle değil. İstesen de çıkmayacaksın.
Adem ne yapıyorsun?
Açıkma dedin.
Öyle değil be. Gel şuraya. Bir dur bir dinle. Bak şimdi. Bu Habibe seni gizemli buldu değil mi?
He buldu.
Heh. İşte o yüzden sen Habibe'nin karşısına çıkmayacaksın. Bir süre böyle gizemli adam gibi takılacaksın ki Habibe de bu gizemli uşağa aşık olacak. Ondan sonra pat diye karşısına bir çıkacaksın. Hop! Habibe sana çoktan aşık olmuş olacak ve seni reddedemeyecek. Ay ya, ondan sonra siz ereceksiniz muradınıza, ben çıkacağım. Kaldırma. Nasıl fikir ha?
Ha onu bir düşüneyim.
Adem, sen düşünme. Sen düşünme. Ha? Gizemli adam gibi takıl bir süre. Tamam mı?
He. O kolay canım, onu ederik.
Harika. Oh. Ay. Çok karizmatik oldun ha Adem. Oh. <laughs> Oh. Neyse. İkinci bir emre kadar gizem gizem takılacaksın Adem. Gizem gizem.
Gizem gizem.
Ay. Ezgi. Ezgi. Gel gel. Aşıklar kaldırımda bütün aşk acısı çekenlere yer var. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.